Merhaba terazi burçları. Bakalım bugün tarot size neler söyleyecek. Evet, önce içinde bulunduğunuz durum nedir? Konu nedir? Ona bakalım. Ondan sonra hayalleriniz, hedeflerinizle ilgili kartlara bakacağız. Evet. Hmm. Şimdi bir değerlendirme yapıyorsunuz. Belki dinleniyorsunuz. Ee, size mantıklı gelen nedir? Siz tam olarak ne istiyorsunuz? Bunları değerlendirdiğiniz bir süreç olabilir. Bu e, belki de olmasını istediğiniz bir şey olmamıştır ya da olmasın dediğiniz şey olmuştur. Bundan dolayı biraz canınız sıkılmış olabilir, kalbiniz kırılmış olabilir, hayal kırıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Bir durum değerlendirmesi yapıyorsunuz burada. Şimdi bunu tek başınıza yapmanız gerektiğini söyler Kılıç Dörtlüsü. Çünkü artık bir faydası olmayabilir başkalarıyla konuşmanın ya da artık konuşulmuştur zaten. Son noktayı siz koyacaksınız. Yani başkaları ne derse desin. Burada siz tam olarak ne istiyorsunuz ya da size mantıklı gelen şey nedir? Ne olmasını istiyorsunuz? Neye ihtiyaç duyuyorsunuz? Bunun tespit edilmesi gerekiyor siz tarafından. Ondan dolayı burada bu değerlendirmeyi yapın ve bu mutlaka bir sonuca ulaşacak diyor. Havada kalacak bir değerlendirme olmayacak bu. Ya yönünüzü değiştireceksiniz burada. Yani o konuyu bitirebilirsiniz. O ilişkiyi belki de bitirebilirsiniz. Ya da burada bakış açınızı değiştirerek devam etmeyi tercih edebilirsiniz. Ama sonuç olarak burada içinize dönerek biraz burada düşün, düşünerek bulmanız gerekiyor yani. Burada sizin için en faydalı çözüm nedir? Bununla ilgili biraz kafa yormanız gerekiyor. Neyle ilgiliymiş bakalım? kırk yaş civarı ya da daha küçük toprak grubu burçlarından bir erkekle ilgili olabilir bu. Ya da sizin kalıcı ya da karlı olacak bir şeyle ilgili olarak fırsat kolladığınız bir konuyla da ilgili olabilir. Bekliyorsunuz yani koşullar uygun o hale geldiğinde siz adım atacaksınız. Bununla ilgili bir girişimde bulunacaksınız. İşte bununla ilgili bir değerlendirme yapıyorsunuz siz. Çünkü hani beklemediğiniz bir gelişme oldu belki de ondan kaynaklı. Burada Tam olarak ne yapılması gerekiyor? Bunu çözmeniz gereken bir süreç olabilir. Bakalım hayalleriniz, hedefleriniz ya da beklentileriniz de diyebiliriz buna. Temelde istediğiniz şeyler değildir ama bekliyorsunuzdur yani böyle şeylerin olmasını. İlk üçlü daha kısa vadeli konuları içeriyor olabilir. Ya da daha kolay fark ettiğiniz konular olabilir. Sonraki üçlü daha uzun vadeli ya da daha zor fark ettiğiniz konularla ilgili olabilir. Evet, ay kartını görüyoruz. Gündemin hemen de üstünde. Şimdi yapmak istediğiniz bazı şeyler var ama korktuğunuz şeyler sizi neredeyse vazgeçirmek üzere. Yani burada planlanmış bazı şeyler de olabilir. Ve zaman yaklaştıkça sizdeki gerilim artıyordur. Ama şimdi ay kartı karanlık kartlardan biri. Yani siz tahminlerde bulunuyorsunuz, kafanızdan bazı şeyler geçiyor belki de ama onlar gerçek olmayabilir. Siz gölgeleri görüyor olabilirsiniz. Bu endişeler, korkular sizi kilitliyor olabilir ama burada tabii ki sezgilerin de güçlendiği bir zamandır. Sonuç olarak onlara kulak verin, size cesaret verecekler diyor ay kartı. Eninde sonunda bu iki kulenin arasından geçeceksiniz. Yani yapılacak olan şey ya da istediğiniz şey, planlanan şey her neyse, yani bu eninde sonunda olacak. Kaçamazsınız diyor ay kartı. Ve orada endişe ettiğiniz şeylerin de ötesinde bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz. Sizi çok çok mutlu edecek ya da çok başarılı bir netice elde edeceksiniz belki de. O yüzden korkularınıza teslim olmamalısınız burada ama şimdi tabii burada bu yaptığınız değerlendirme ile ilgili olarak korktuğunuz şeyler tam da sizin düşündüğünüz gibi olmayabilir diyebiliriz. Fakat bu aynı zamanda kılıç onlusunun da sonucu olarak çıkmış ay kartı. Yani bir sona geldiğinizi biliyorsunuz. Yani burada bununla net bir şekilde karşılaştınız. Zaten gündeminizde de bununla ilgili bir değerlendirme belki de yapmış olduğunuzu söyleyebiliriz. Dediğim gibi yani geçmişte yaptığınız ya da yapmadığınız bazı şeyler, söylediğiniz ya da söylemediğiniz bazı şeyler de sizi bu noktaya getirmiş olabilir. Bir beklenti vardı demek ki bununla ilgili olarak. O yüzden burada bir yani öz eleştiri de yapmanız gerekiyor olabilir. Ki kendinizi bir daha belki de bu pozisyona e, sokmamak için de burada e, öncelikli olarak bir süreliğine hiçbir şey yapmayın diyor. Acele de etmeyin. Bu hani ay kartında bahsettiğim konular e, sonuç olarak çıktığı için yani burada bir plan yapmanız gerekiyor ilk etapta. Ve de e, bu sona geldiniz, bu canınızı sıkan konuyla ilgili olarak bir yüzleşme yaşadınız. Bunun hasarı nedir acaba sizde? Ne kadar etkilendiniz? Beklediğiniz bir şey olduğu için bu durumdan kolayca çıkacaksınız ama yine de aceleye getirmeyin. Fakat plan yapmaya başlayın diyor. Düşünün yani ne yapacaksınız siz bundan sonra? İsterseniz bu konuyu bitirebilirsiniz ama isterseniz devam etmeyi de seçebilirsiniz. Burada mantıklı olduğunuzdan emin olun ama isteklerinizi ya da duygularınızı ön planda tutmayın. Kendinizi güvende tuttuğunuzdan emin olun burada. Ezdirmeyin yani kendinizi. O şekilde aynen bu konuyu devam da ettirebilirsiniz. Şimdi araba kartında görüyoruz. Bakın burada belki de bir yeni bakış açısına sahip olmanız da gerekiyor olabilir. Yeni yollar, yöntemler belki de düşünmeniz gerekiyor olabilir. Ya da bir yolculuk, belki de yeni bir şehre gitmek ya da bir taşınma durumu olabilir belki de. Yani bunlar iyi şeyler getirecek diyor yalnız. Yani yenilik iyi şeyler getirecek. Siz burada belki hani size yakın olan değil de uzak olan seçenekler, belki de bunları biraz da düşünmeniz, bunları da değerlendirmeniz gerekiyor olabilir. Belki yolunda gitmeyen şeyler vardır. Bunlar başkaları tarafından düzeltilsin, işte başkaları müdahale etsin diye bekliyorsunuz. Ama hayatınızın dizginlerini elinize alın diyor araba kartı. Yani burada meselenin çevresinde dönüp durmayın. Bunu siz yapabilirsiniz. Ama işte nasıl? Yeni yollar, yöntemlerle. Yani bir olayı hani bitirmeyi bakın burada önermiyor diyebiliriz. Yani burada yeni bakış açısıyla olaya müdahale edin. Siz bunu düzeltebilirsiniz. Kontrolden çıkmış bile olsa siz bunu tekrar rayına oturtabilirsiniz. Bu potansiyele sahipsiniz. Kendinize güvenin diyor. Gelelim sonraki üçlüye. Kılıç asıyla başlayalım. Şimdi bakın kılıç asında yine bu konu devam ediyor gibi gözüküyor. Şimdi siz e, hani bir konuda e, bir mesafe kat, kat edeceksiniz gibi istediğiniz bir şey var. Harekete geçiyorsunuz burada. E, neredeyse tamamlamak üzeresiniz ama bir noktada tıkanabilirsiniz. Yani ilerleyemiyorum artık diyebilirsiniz yine bakın orada. Ama sonuç olarak e, burada e, tacı da görüyoruz. Yani zafere çok yakınsınız. Ama yine Duygusal olmayın, isteklerinizi ön planda tutmayın, düşünün. Mantıklı olarak düşünün. Hatta zihninizde canlandırın diyor. O tıkanma noktasına geldiğinizde. Zihninizde görün, hayal edin. Aynen o şekilde e, uygulandığını da göreceksiniz. Yani yeter ki yoğunlaşın, bir motivasyon istiyor burada. Yani bir köşeye çekilmelisiniz belki de. Dikkatinizi hiçbir şeyin dağıtmadığından emin olun. Yani başka sesler ya da başka kişiler zihninizi bulandırmasın, yani buna izin vermeyin. Siz çözeceksiniz ve bu tacı takacaksınız. En iyi şekilde bu durumu çözeceksiniz diyor. Belki de sizi korkutan bir şeylerle ilgili olabilir. Sebep olarak şeytan kartı çıkmış burada. Yani belki de bir konuda eliniz kolunuz bağlı diye düşünüyorsunuz ya da bir vesveseli hal, huzursuz eden bir şeyler var sizi. Negatif bir duygu yükselmiştir. Bununla mücadele etmek konusunda kendimizi çaresiz hissediyoruzdur mesela. Ve e, burada e, sonuç olarak e, bu konuyu e, hani içimizde büyütüyoruzdur yani. Çift ses mesela, içimizdeki çift ses sürekli işte biri harekete geç diyor mesela, biri hayır yapma diyor <laughs> mesela. Yani böyle bir durumda olabilir. E, huzursuz bir hal, yani sizi huzursuz eden bir konuyla ilgili olarak harekete geçmeyi seçiyorsunuz e, gibi gözüküyor burada. Zaten şeytan kartı da hani korkularınızla kendinizi sınırlandırmayın. E, cesur olun diyor. Ay kartında da aynı şekilde bakın ikinci bir vurgu oldu diyebiliriz. Fakat ölüm kartını görüyoruz. Kılıç asının sonuç kartı olarak. Şimdi siz bu girişimde bulunduktan sonra, bunu neticeye kavuşturduktan sonra bazı şeylerin artık sizin için o kadar da önemli olmadığını fark edebilirsiniz. Yavaşça bir uzaklaşma enerjisinden bahsedilir ölüm kartında. Ama bunu e, gördüğünüzde e, altında da araba kartı var bakın. Yeni bir şeyler gelecek hayatınıza, yeni bir şeyler girecek, yeni kişiler girecek belki de hayatınıza. Bununla ilgili bir yer açma işlemi aslında bu e, diyor ölüm kartı. E, Çünkü size artık faydası olmayan, gelişiminizi desteklemeyen bazı şeylerden, kişilerden, konulardan uzaklaşmalısınız ki sizi destekleyecek olan, size yardımcı olacak, size faydası olacak olan şeyler hayatınıza girebilsin. Bunun farkında olun der. Onun harici belki de bir krizli durum, yani belki de ortaya çıkabilir. Kriz bir fırsata dönüşebilir. Bakın burada. Ya da bir şey bitti de dediğiniz anda, yenildim dediğiniz anda, artık olmuyor dediğiniz anda burada yeniden küllerinizden doğduğunuz daha iyi bir konumda e, olduğunuzu göreceğiniz bir süreçte yaşanacak olabilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.